Selam arkadaşlar, balık tutmaya da tutamama günümüzde 86. gündeyiz. Bugün Körfez'de 3. günümüz. Bu güzel gün doğumu eşliğinde yine Turan abi ve Onur'la bir umut levrek avına çıktık. Sahtelerimizi hazırladıktan sonra avımıza başladık. Size çok dürüstçe bir şey söyleyeceğim. O kadar umutsuzdum ki bugün kameramı şarja bile takmamıştım. Ama Deniz bugün bize 3 günlük emeğimizin karşılığını verdi ve Turan abi şu oltanın eğilmesine bakın. Tam 5 kilo bir levrek tuttu. Evet, yine biz tutamadık ama cidden ben tutmuşum gibi o kadar heyecanlıydı ki ve balığın gelmesi o kadar uzun sürdü ki müthiş aksiyonluydu bizim için. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Neyse, full tempo devam ediyorduk ki komşu teknemiz sağ olsun bu güzel balığın ardından keyif yapalım diye bize çay ısmarladı. Daha sonra birkaç saat daha denedik ama maalesef başka balık gelmedi. En son sırtı çekerek dönmeye karar verdik. Bir de bugün kıyıya bizi ben bıraktım. Çok keyifliydi. Tabii bugün balık tutamayınca salata yapmak bana düştü. Daha sonra güzel bir yemek yedik ve günümüzü bitirdik. Yarın görüşürüz.